Ablacığım yavaş ye, boğazında kalacak.
Hadi söyle sürprizi artık.
Ama sürprizi söylersem sürpriz olmaz ki Gül Hanım.
Yoksa Luna Park'a mı gideceğiz?
Oraya da gideriz ama önce başka bir yere gideceğiz. Üstümüzü değiştirelim. Ablan hazırlansın. Sonra çıkarız. Tamam.
Oley! Atlı karıncaya, çarpışan arabaya ve dönme dolaba bineceğim.
Evet. Çak bakalım. Söyle. Tamam. Aynı şekilde devam edin. E cacık bitmemiş. Hadi. Hadi hadi bak yoksa gitmeyiz Luna Park'a. Aferin.
Hangisini de bil bakalım.
Bunda.
Bilemedin.
Sen de çok iyi saklıyorsun ama Gül Hanım.
Tamam, şimdi bilebilecek misin?
Ya. Alırım paranı.
Abla, çok güzel olmuşsun. Çok güzel değil mi Miran? Hadi gidelim.
Hadi.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.